Evlilik, eşlerin birbirine yalnızca zorluk ve külfette yardımcı ve yoldaş olduğu bir müessese değildir. Bunlar olmazsa olmaz olmakla birlikte kimse acı çekmek, buna tahammül etmek için evlenmez. Mutlu olmak, sevmek ve sevilmek herkesin hakkıdır. Eşlerin mutluluğu, maddi manevi pek çok unsura bağlıdır. Birbirini duygusal yönden tatmin ettiği kadar fiziksel tatmin etmek de oldukça önemlidir. Bu fiziksel tatminin sağlanması için eşlerin önce kendi vücutlarını, sonra da birbirlerinin vücutlarını tanımaları gerekir. Birbirlerinin bedenlerini iyi tanımayan eşler, uyum sağlayamayacakları gibi asla mutlu da olamazlar. Günümüzde pek çok insan cinsel yönden tatmin olamamaktan yakınıyor. Kimisi kocasından, kimisi de karısından dem vurarak hiç çaba sarf etmediğini ileri sürmektedir. Eşlerin birbirine olan aşkının bitmemesi, evliliğin uzun soluklu olması için mutlak surette bu uyumu aramanın dışında bir çare yoktur. Bu açıdan iki taraf da üzerine düşeni yapmalı, gerekli gayret ve çabayı sarf etmelidir. Uzmanlar eşleri bu serüvenlerinde teşvik etmek ve daha hazır hale getirmek için bazı öneri ve tavsiyelerde bulunuyorlar. Bunlardan bazıları şöyle. Çıplak uyumak. Çoğu insan inançları gereği çıplak uyumanın evinin bereketini kaçıracağı, meleklerin odaya girmeyeceği ve bazı düşüncelerle bunu yapmaktan kaçınıyor ve evliliklerine büyük bir dinamo kazandıracak olan bu fırsatı kaçırıyorlar. Unutmamak gerekir ki Yüce Allah'ın rahmeti kullarının meşru dairede yaptığı her işin içinde saklıdır. Meşru dairede eğlenip birini eğlendirmek dahi ilahi rahmet ve mağfiret kapılarının açılmasına vesile olurken kulun sevap çetelesine bir salih amelin daha yazılmasına sebep olur. Bu yüzden eşler inançlı oldukları için böyle uyumaktan çekinmemeli, ömürlerinde bir kez dahi olsa birbirleriyle çırılçıplak bir vaziyette uyumalıdırlar. Böylece eşler birbirlerinin tenlerine nüfuz edebilecek, aralarındaki ülfet ve muhabbet artacaktır. Uzmanların önerdiği bir başka hususa eşlerin farklı yer ve zamanlarda birliktelik yaşamaya gayret etmesidir. Ortam ve zamanın değişimi, kişilerde yapılan herhangi bir işin bile farklı bir hormonal salgılamaya yol açtığını, böylece monoton ve sıkıcı olmaktan bir nebze olsun kurtulunacağını söylemek mümkündür. Uzmanların şiddetle tavsiye ettiği bu öğüt, eşlerin zaman zaman yatak odasının dışına, hatta evin dışında başka alanlara yönelmesine, örneğin tatile gidip bir villa ya da otelde konaklamak gibi faaliyetlerine girişmelerine sıcak bakmak anlamına geliyor. Sürekli akşamları birliktelik yaşayan çiftlerse daha farklı vakitlerde kendilerine zaman ayırmaları oldukça doğru bir karar olacaktır. Örneğin sabahın erken saatleri veya akşam üzeri hava henüz aydınlıkken denemek iyi bir fikir gibi.
Yeniliklere açık olmak, ilişki esnasında hep sıradan ve monoton olmamak, bazen alışılmışın dışına çıkmak, eşler arasındaki aşkı her daim taze tutabilir. Örneğin hiçbir zaman gıkını bile çıkarmadan ilişki yaşayan bir erkek, eşine güzel sözler söyleyip onunla iletişim halinde birliktelik yaşamayı denediğinde aralarındaki sevginin daha da arttığını net bir şekilde görecektir. Veyahut bir kadın her seferinde aynı yöntemlerle eşiyle birlikte oluyorsa bu sefer farklı bir yöntem denemeyi kendisi tavsiye ederek böylece daha sağlıklı ve mutlu bir ilişkinin tohumları atılmış, muhabbet binasının temelleri güçlendirilmiş olur. Aile hayatının en önemli unsurlarından bir tanesi şüphesiz mutlu bir cinsel hayattır. Her iki eşin evliliklerinde mutlu bir yuva olmaları sağlayan ekonomiden sağlığa kadar birçok faktörün olduğunun farkındayız. Ancak cinsel hayatta bunlardan bir tanesidir. Hatta belki de en önemlisi. Belki de bu sebeplerdir ki İslam dininde de nasıl bir cinsel birliktelik olması gerektiği detaylarıyla anlatılmıştır. Her problemlerini Hazreti Peygamber'e sorup öğrenen sahabeler ve onların hanımları cinsellikle ilgili sorunlarını da bizzat sorarak öğrenmişlerdir. Nitekim sahabeden birisi hanımına üreme organından olmak şartıyla arka tarafından yaklaşmak istemiş ancak hanımı buna karşı çıkmış ve doğacak çocuğun şaşı olacağı şeklindeki Yahudi anlayışını da bahane göstererek itiraz etmişti. Durum Peygamber Efendimiz'e haber verildiğinde eşlere üreme organından olmak şartıyla istenildiği şekilde yaklaşılabileceğini ifade eden ayet geldi. Bu ayeti açıklayan Peygamberimiz de üreme organından olmak şartıyla arkadan, yandan, üstten, alttan istenildiği ve hoşa gidildiği şekilde cinsel ilişkiye girilebileceğini ifade etmiştir.